Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Gmail üzerinden nasıl otomatik yanıt yapabileceğinizi, aynı zamanda bunu Outlook üzerinden de nasıl yapacağınızı göstereceğim. Ve bunun için kod gerekmeyecek. Evet, ilk başta geliyoruz tarayıcımıza. Direkt Gmail olarak giriyoruz. Böyle arkadaşlar. Evet, şu an Gmail'deyiz. Şurada bir çark var, yani ayarlar simgesi. Buradan gelip hızlı ayarların altına tüm ayarları görüntüleyine basıyoruz. Buradan böyle bir ayarlar sekmesi çıkıyor. Ardından bunu aşağı indiriyoruz. Böyle. Ve buraya otomatik yanıtlayıcı kapalı diye bir seçenek olacak. Bakın, otomatik yanıtlayıcı. Burayı açık hale getirip şuraya yazıyoruz mesela. Ne yazalım? Hmm. Teşekkürler. Buraya da e, mesajınız alınmıştır. En kısa süre içerisinde ya da içinde diyelim bunu arkadaşlar. Ve dikkate alınacaktır. Altına şöyle şöyle geliyorum. Kanalıma abone olun. Şöyle koyayım. Evet, orayı falan da büyütelim. A'yı da. Sonra bir daha şöyle bir dakika. Sonra bir gireyim. İsmini yazıyorum. Sonra şöyle açık hale getirelim. Sadece kişiler listemde alanları gönderiyor yazdık ve hemen değişiklikleri kaydediyorum. Sonra telefonumdan sonra telefonumdan kendime bir posta göndereceğim. Mesela şu an gönderiyorum arkadaşlar. Mesela rastgele random atacağım. Bir yan şeyinden.
Hemen arkadaşlar yapıyorum. Random. Şunu da random. Tamam, gönderdim mesela arkadaşlar. Şimdi şunu yenileyelim. Orada burada da yazıyor teşekkürler. Şimdi sona erdi. Otomatik yanıtlama asistanı falan yazıyor arkadaşlar. Bir daha bakalım, yenileyelim. Evet, geldi. Şimdi arkadaşlar bakalım. Bu direkt yanıtla var ama biz yanıtlamayacağız bunu. Şimdi bakıyorum. Evet arkadaşlar. Şu an buradan göremiyorsunuz fakat şimdi altında kanalıma abone olun, mesajınız alınmıştır. Otomatik olarak mesaj yolladı. Yani nasıl size bunu nasıl gösterebilirim? Ha, gönderilmiş postalarda olur. Bakın, mesajınız alınmıştır. En kısa süre içinde dikkate alınacaktır. Bakın şu yolladığım. Evet. Şimdi size bunu Outlook üzerinden nasıl yapacağınızı hemen açalım Outlook'u. Ana sayfadayız arkadaşlar. Buradan isterseniz hesabınızı değiştirin. Şöyle ben değiştirdim. Mesela buradan dosyaya basıyorsunuz. Ardından şurada otomatik yanıt olacak arkadaşlar. Hemen buraya otomatik yanıt gönder. Buraya yazalım. Mesajınız en kısa süre içerisinde içinde dikkate alınacak alınacak ve um, V ya da V yazmayalım arkadaşlar. Tır ünlem. Hemen şöyle aşağıya. Kanalıma abone olur musun? Ne bir ünlem aşağıya kanalı yazalım. Ve evet. Ama arkadaşlar yalnızca bu zaman diliminde gönder. Mesela yani tatile gittiniz. Bak, e, yani fakat yanınıza bilgisayarınıza götürmediniz. O zaman yalnızca zaman diliminde geleceğiniz zamanla gideceğiniz zamanı açıyorsunuz. Bu süre içinde hep yani hep bu süre içinde yolluyor. Mesela bu tam yarına yarmış.
Ama ben bunu açmayacağım şimdilik. Evet, tamam diyorum buradan. Şu an bu otomatik yanıtlar açık. Şimdi buradan hesap değiştiriyorum. Ee, buradan değiştirelim. Bir dakika. Neyse tamam, ben telefondan yazıyorum. Yine buradan görünüyor bu arkadaşlar. Zaten burada denemelerim var bakın. Tamam. Ben Outlook'tan hemen yolluyorum buraya mesaj. Evet, yolladım sayılır. Şu an telefondan yaptığım için daha farklı görünecek ama mesela az yapayım çünkü bunlar anlam kabul etmiyor. Mesela yolladım şu anda. Bakın burada zaten gönderiyor, yazıyor burada. Bakın arkadaşlar şimdi geldi buraya. Bakın hatta otomatik mesaj yanıt diye gösterdi. Hemen geldiği anda yanıtladı. Ben bunu size şuradan zaten gösterebilirim. Burada görüyorsunuz. Aynı zamanda şu şekilde gönderilmiş öğelerden de görebilirsiniz. Zaten burada e, zaten bakın burada işe yaradı, teşekkürler falan gönderdiğim şeyler var. Buradan da bakalım. Bakın mesajınız en kısa süre içinde alınacaktır. Ben yan hesaptayım şu anda arkadaşlar. Mesajınız en kısa süre içinde dikkate alınacaktır. Kanalıma abone olursanız teşekkürler. Bunu kendi hesabımdan gösteremiyorum maalesef. Fakat hesabıma geçince gösterebilirim. Evet arkadaşlar. Bu da böyleydi. Bunlar gibi başka şeyler bak görmek istiyorsanız kanalıma abone olun. Zaten yayınlamış olacağım. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.